Hastanenin kapısına kar doldu. Gafil düştüm, yüreğime dert oldu. Anam hastaneye ben de yatmazdım. Hastanenin köşeleri yurt oldu. Anam hastaneye ben de yatmazdım. Hastanenin köşeleri yurt oldu. Açma pencereyi demesin yerler. Bugün efkarlıyım bilmesin eller. Köyüme varınca verem mi derler. Ölüm ver Allah'ım, ayrılık verme. Köyüme varınca verem mi derler. Ölüm ver Allah'ım, ayrılık verme. Merdivenden çıktım yan basa basa, ciğerim kurudu kan kusa kusa. Biliyorum anam ömrüm çok kısa, ölüm ver Allah'ım, ayrılık verme. Biliyorum anam ömrüm çok kısa, ölüm ver Allah'ım, ayrılık verme. Mezarım üstünde yayılan koyun, gelin komşularım elbise soyun. Nazlı yar gelmeden kabire koyun. Ölüm ver Allah'ım, ayrılık verme. Yavrular gelmeden kabire koyun. Ölüm ver Allah'ım, ayrılık verme.